Başkanımdan Allah razı olsun, muhtarımdan. Bizim bu arada tozdan topraktan oturamıyorduk. Şimdi de geldiler, yolumuzu başlattılar. Hepsinden Allah razı olsun. Emeğe geçen tüm arkadaşlardan. Bu Aslanpaşa Mahallesi'ne bu ilgiyi gösterdikleri için biz de kendilerinin arkasındayız her zaman. Bir de park yapılırsa ondan da çok memnun oluruz çocukların için. Akcami'nin oraya gidiyor buranın çocukları parka. Park yerimiz de var.
Evet.
Bundan da ilgilenirse hepsinden Allah razı olsun.
Bugün Aslanpaşa Mahallesi'ndeyiz. Muhtarımla beraberiz. Aydın Çalışkan muhtarımla. Ekiplerimiz Aslanpaşa Mahallesi'nde çalışıyor. Aşağı yukarı Aslanpaşa Mahallesi'nin asfalt olmayan sokaklarının hemen hemen büyük bir kısmı, hepsine yakını, belki birkaç altyapısı olmayan sokak kalmış olabilir.
Diyebiliriz ki hepsi başkanım. Diyebiliriz hepsi.
Hemen hemen hepsi inşallah bu çalışmayla bitecek. Yaklaşık 10 sokakta ve 10.000 metrekareye yakın bir asfalt dökme çalışması var. Aslanpaşa Mahallesi'nden önce de Türkeli Mahallesi'nde çalışmamız vardı. Aşağı yukarı Türkeli Mahallesi de büyük oranda yol sorunu bitmiş durumda diyebiliriz.
Tavşantepe'de de aynı.
Türkeli Mahallesi'nden önce de Tavşantepe Mahallesi'ndeydik. Orada da yine ben muhtarımla da görüştüm. Muhtarım altyapısı yapılı yolların tamamı bitti dedi. Bize de teşekkür etti sağ olsun. Şimdi tabii bu 2,5 yıl falan oldu seçimden sonra. Belediyemizin mali durumu epey düzeldi. İlk zamanlarda sıkı bir tasarruf tedbirleri uyguladık. Yaklaşık işte 20 milyon üzerinde, 25 milyon civarında bir borç ödemesi gerçekleştirdi Kozan Belediyesi. Tabii bu borç ödemesi aslında biraz da mecburen ödüyoruz. Keşke o parayı borca ödemesek de mahallelerimize hizmet yapabilsek ama borcumuz olduğu için İller Bankası gönderdiği paydan alacaklının yazısına, talebine istinaden direkt kesinti yapıyor. Ve özel bankadan daha önceki dönemde alınan kredi de İller Bankası'ndaki payımız ilgili bankaya temlik olduğu için direkt oraya gidiyor. O da alacağını alıyor, kesiyor, kalanını gönderiyor. Dolayısıyla mecburen borç ödüyoruz. İşte bir yandan da tekrar borçlanabilsek ve o miktarda parayı da hizmete döndersek. Gayretimiz o, çabamız o. Tabii borçlanma yetkisi mecliste. Meclisteki durumu da vatandaşlarımız biliyor. İşte bir türlü borçlanamıyoruz. Ama şu an itibariyle mali durumumuzu düzeltmiş durumdayız. Hızlı bir çalışma var. Dediğim gibi Tavşantepe Mahallesi, Türkeli Mahallesi, Aslanpaşa Mahallesi aşağı yukarı yol sorunları büyük oranda çözülmüş oluyor. Daha önceki dönemlerde de Ağlıboğaz Mahallesi'nde, Varsaklar Mahallesi'nde, Güneri'de, Karacaoğlan'da yine yol çalışmalarımız oldu. Çok büyük oranda yollarımızı asfalt döktük. İnşallah önümüzdeki yıllarda da yoğun bir şekilde hem asfalt olsun hem parke yapımı olsun. Zaten şu anda da ekiplerimiz köylerde çalışıyor. Köylerimizde yoğun bir şekilde parke yapımı devam ediyor. Daha önce bir ihale yapmıştık. Tekrar bir ihale ilanına çıktık. İkinci bir ihale yapacağız parke ile ilgili. Önümüzdeki yılda büyük bir yine ihale düşünüyoruz köy mahallelerimiz için parke yapımıyla ilgili. İşte şehir merkezinde asfalt çalışmalarımız devam edecek.
Evet. Tamam. Muhtarım, siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz her şeyden önce. Aslanpaşa Mahalle Muhtarı Aydın Çalışkan. Bu yıl aşağı yukarı 10-12 sokağımız asfalt dökümüne hazırlandı şu anda. Zaten ortalama 10-12 sokağımız vardı. Yani yarın da şuraya yapak diyeceğimiz bir yer yok. Çok şükür, teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Aslanpaşa'da sokak sıkıntısı kalmadı.
Yani asfalt anlamında.
Asfalt anlamında yeni bir yerleşim açılıp da altyapısı yapıldıktan sonra oralara da müdahalemiz olacak ama şu anda mevcut olan, altyapısı tamamlanmış olan bütün yollarımız asfalta hazır şu anda. Allah izin verirse önümüzdeki haftada asfalt dökümüne başlayacağız inşallah. Ben mahallem adına, şahsım adına teşekkür ediyorum Kozan Belediyesi'ne. 7'den 70'ine hepsine.
Senden şurada 3 tane yer var. Küçük küçük. Başka bir şey istemiyorum.
Bu aralar iyi olur.
Tamam, yapılsın.
Ama bak şu park yeriyse bak şuraya yapılabilir abi.
Apartmanların içinde yok değil mi?
Yok, hemen apartmanın üstünde var.
Niye? Ha, üstünde mi?
Hemen üstünde. Öncelikle Belediye Başkanım Sayın Kazım Özgen'e, Başkan Vekilim Ruhi Gül'e, Fen İşleri Müdürüm İshak Bey'e, Şantiye Şefim Saycan Bey'e ve kıymetli ekibime mahallem ve şahsım adına sonsuz teşekkür ediyorum.
Yaptıramam dediler. Yaptıramam dediler. Allah'a çok şükür. Yaptırdık. Kazım Başkan yapmaz dediler. Allah bin defa razı olsun. Yaptı. Buradan kendisine bir kez daha sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Benim mahallem için taşı taş üstüne koyan bütün bürokratlara sonsuz teşekkür ediyorum. Her şunu da şuradan söylemeden geçmiyorum. Ben kimsenin adamı değilim. Kimse de benim adamım değil. Bunu tüm Kozan halkı bilsin. Öyle istiyorum. Yok bana Kazımcı dediler. Yok Zeydan Karacı dediler. Ben hiç kimsenin adamı değilim. Kimse de benim adamım değil. Allah Kazım Başkanımdan da Zeydan Başkanımdan da razı olsun. İstediğimiz ellerinden geldiğince istediğimiz her şeyi aldık. Benim mahallemde kanal üstü sokak dahil oradan başladık. Ağlamış sokaktan Türkiye Camisi'nin oraya kadar 28 tane sokağımızı Allah razı olsun mucur asfaltla olsak yaptık. En azından şimdi belki az sonra seyredecekler. Bu arada vatandaşlarımız tozdan, topraktan evlerinin penceresini açamıyordu. Balkonuna çıkamıyordu. Allah razı olsun 25 gün içinde bunların hepsinin üstesinden geldik ve şu an elhamdülillah hiçbir sıkıntımız kalmadı. Buradan yine sonsuz teşekkür ediyorum Kozan Belediye Başkanıma ve kıymetli ekibine.
Evet.
TÜRKELİ MAHALLESİ'NDE yaklaşık 25 sokak. Muhtarımın bir tabiri aşağı yukarı yolla ilgili sorunum kalmadı dedi. Hemen hemen bütün sorunlu yollarımız büyük oranda çözüldü dedi. Asfalt yapıldı dedi. İşte biz de TÜRKELİ MAHALLESİ'Nİ bitirdik. Buradan Aslanpaşa Mahallesi'ne geçtik. Çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bütün mahallede, bütün muhtarlarımızı aynı şekilde işlerini yaparak, yollarını yaparak aynı düşünceleri söyletebilirsek bizim için bu büyük bir mutluluk. Bizim tabii belediyenin görevi Kozan halkının sorunlarını çözmek, yollarını yapmak, diğer sorunlarını çözmek. Tabii burada bir ayrım söz konusu olamaz. Bütün mahallelerimizde, bütün köylerimizde imkan ölçüsünde çalışmalarımızı yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Tekrar muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Ben size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sizin de. Muhtarım.
Gidiyor diyor, bak şey bitiyor diyor, akıyor diyor, bir takıyor diyor. Ben bunu ben bana da kaçmış gitmiş, oraya dökmüş gitmiş. Hallettin ya, yapıldı.